Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Merdiven Savaşları'nın ikinci bölümündeyiz. Ee, bugün sabah yüklediğim videoda Demir <laughs> ne yapıyorsun Oğuzcan? <laughs>
<laughs> Hiperaktif çocuk.
Bugün <laughs> bugünkü sabah yüklediğim videoda e, iki farklı kişiyi farklı alaca e, tanımadığım kişiyi alacağımı, birincisinde Renas olacağını, yani artık public olacağını söylemiştim. O yüzden ben de e, iki kişi aldım, hemen videoyu çektim. Ee, büyük ihtimalle yarın da yeni bir video daha çekeceğim. Neyse, merdiven savaşlarını bilmeyen arkadaşlar için açıklayalım. Ee, merdivenlerin dört kenarından da dört kişi çıkmaya çalışıyor. İki takımdan oluşuyor. Ve ayrıyetten e, birbirinize vurmayın. E, ayrıyetten iki takımdan oluşabiliyor da merdivenin en üstüne çıkıp da obsidianları en fazla sürede kırabilen e, kazanan olacak. Neyse, e, on beş dakika boyunca olacak. Hemen süreye bakıyorum. Saat beşi on geçe bitmiş olacak. O zaman kolu çekin başlasın mı abi?
Çek artık.
Ha şimdi ne yapıyoruz? Oh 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 oh.
Redstone sistemi by Ulaş.
Abi bu ne ya? Granite.
Şimdi birbirimizi direkt öldürebilir miyiz Ulaş?
Ee, birbirinizi öldürebilecek misin bakalım, onu bir düşün. Renas, Renas sen benlesin.
Kim kim?
Renas benle.
Tamam Ulaş, Ulaş devam et sen tamam.
<laughs>
Hay, oçlayacağım ben bunları böyle.
Hı. Ben bu saçmalamaya zaten gidiyorum abi. Sakın bana. <laughs> Oğlum gıcıma gidiyorlar bak.
Abi ok atacağım diye. Renas biliyorsun, Renas biliyorsun.
Ah,
Tamam. Oyala.
bunu yapmayacaktın.
Abi ya. <laughs> Ya bak.
Aa.
<laughs>
Renas sen dal ben alayım diyorum işte.
Al tamam hadi git.
Renas, bunu s- ikimiz de istemiyoruz.
Abi uzay gitti abi adam ya.
Oha ben çıkıyorum lan. <laughs> Ben çıkıyorum.
Ya gidemez.
Yeah. Ha.
Çıkan kim, Emre mi?
Benim.
Bir şey yapamaz,
Galiba abi.
Benim benim.
tamam. Ya şu Oğuzcan'ı öldürsene. Ölünce nasıl olsa bir daha doğamıyor. Dis- dışarı çıkarsan diskalifiye ediliyorsun, söyleyeyim. O alanların sonundan, son bloktan.
Neresi tam olarak? Tamam. Şurası sayılır mı yani?
Evet, sayılır, say- sayılmaz. Ya o beyazların son bloğunu diyorum.
Ha tamam. Yalnız beni oyaladın burada, olmadı.
Tactical.
Olmaz böyle. Ya vuramayacak mıyım?
Olmaz böyle şey. Rockstar'ı yağmı mı?
Yok sarı ya.
Dem.
Ulan inşallah kendi adamımı vurmuyorumdur Emre.
Oğuzcan sen aşağıda tek kaldın abi.
Biliyorum.
Fakir lan o.
E şimdi ne olacak ben çıkamazsam?
Vallahi takımın tek, takım arkadaşın tek kaldı.
Kalacaksın öyle bir şey.
Ya tamam tamam, gel vur hadi, gel vur. Gel vur. Gel vur hadi, gel vur. Gel gel. Gel vur hadi. Hadi vur hadi. Hadi vur Oğuzcan hadi.
Göremiyorum, bir şey göremiyorum.
Renas abi sen ona ok atmaya falan çalış.
Efendim. Tamam kontrol bende. Tamam. Merak etme sen.
Aldın mı Oğuzcan?
Başkanım okluyorlar. Hı.
<laughs> Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Derken birden geldin, siktim ben ha. <laughs> Evet, Oğuzcan aşağıda tek kaldı arkadaşlar. Şu an Emre'nin çok büyük bir dezavantajı var. Ee, rape porn olabilir.
<laughs> Abi kim atıyor ya?
Sen miydin o?
Lan
<laughs>
<laughs> oğlum ya. Aşağıdaki fakir kim lan? Tek başına takılıyor.
Oğlum. <laughs> Lan.
Abi suçlu kafa yaşamak istiyorum.
E şimdi ben çıkar çıkmaz indireceksiniz değil mi beni?
Tek...
Yazıklar.
As, kendi okuma vuruldum. Renas bir iki tane alsınlar, sonrasında domine ederiz. Düşürsek yeter. Tek başına zaten. Hiçbir yere kaçamaz. <laughs> Emre. Ah yapamadım. Falso verecektim arkadaşlar. <laughs> Ah düşüyor. Düşüyor.
Orospu. Lan bu kim lan?
Renas benim. Ben de geldim. Sakin ol.
Tamam yukarıda şimdi kimse yok değil mi?
Evet. Dur bakalım.
Bir blok kırsana.
Şu merdiveni kırsak iyi olacak.
Vur.
Lan! Yo Allah!
İşte bu.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye koyuyorsun? Abi dur.
Beni al al.
O alttakini bir...
Ah!
Abi. Renas teksin.
Hadi.
Renas teksin, üzgünüm.
Hadi indirdim onu da.
Renas dayan.
Adam mısın lan sen? Ha? Hı?
İndirememiştim.
Hı?
Ah.
Bu kim lan? Otto.
Renas benim, sakin. Lan!
Lan.
E ne yapacağız abi burada?
Emre düştü, tamam. Oğuzcan zaten ne yapacağını anlayana kadar ben onu öldürürüm.
Abi.
Oğlum gelmeyin. <laughs> Vallahi. <laughs>
Tamamdır. Merdivenin lideri benim artık.
İkisi de aşağıda mı şimdi?
Evet.
Yalnız bloğun biri bende ulaşacağım.
Oo, bir tane var abi onlarda.
Oo, aldılar abi, oyunu aldılar.
Yani bilmiyorum ama neyin ne işe yaradığını da az çok anlayabilirim.
En çok obsidiyen toplayan kazanır.
Renas gel.
Umarım.
Şimdi Emre hangisisin abi ona göre.
Tamam Ulaş. Tamam Ulaş, sen kazmaya başladı. Helal. Ben
Bizi bizi var ya yarrak alırsınız bundan sonra.
gıcık oldum geldi abi ya.
Emre umarım o sen değilsindir.
Aa!
<laughs> Abi adam yukarı gelmiş kendi adamını öldürüyor ya.
Ciddi misin?
Evet.
Evet beyler, dokuz dakikanız kaldı.
Şimdi beni öldürüyor ya. Yarabbim.
Şu anda benim yedi tane obsidian'ım var.
Ulaş yukarı geldi, Ulaş dikkat et.
Ya.
Lan. <laughs> Abi sana geldim. Hala.
Git lan buradan. İstenmiyorsun Renas.
Sen kendini ne zannediyorsun lan?
S- Sen kendine Müslüman mı diyorsun lan?
Abi ya en aşağı indim Ulaş.
Ya düştü.
En aşağıdayım abi.
Hadi tek başına abi adam. Merdiven kırmak var mı? <laughs>
Yok.
Emre git, Emre git, Emre git. Hayır.
Ben de.
Ha Emre de, Emre Emre düştü bile.
Sen onu düşür, ben oyalayacağım sen. Ya öf Emre.
Ulaş dayan teksin.
Abi Q'ya bastım yanlışlıkla.
<laughs>
Hayır düştüm. <laughs>
Oğlum adam nasıl düşmeyi başarabiliyor? Yukarıda kimse yok ki.
Abi benim kılıcım nerede ya?
Abi onlar kendileriyle boğuşuyorlar ya.
Abi yanlışlıkla Q'ya bastım yanlışlıkla.
Emre Em
Farklı bir şeyler.
Emre ne diyebilirim artık sana?
Abi.
Birisi var o checkpoint'in orada duruyor.
Bana kılıç versene.
Hı hı hı.
Hadi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Abi yumrukla mı vuracağım?
Hı?
Yalnız yukarıda kimse yok mu?
Hı? Hı? Hı?
Kazmayla vur.
Ay. <laughs>
Ne yapacaksın? Hı? İndirdim Ulaş en aşağı kadar.
Tamam abi, ben en üstteyim. Ben bitmiştir artık bu maç. Bunlar alamazlar artık.
Kaç tane obsidian oldu?
Ee, sekiz.
Helal.
Oha.
Bunlar da artık sekiz tane kırana kadar.
Olamaz. <clears throat> Ah be, o kadar da iyi vurmuştum.
Takitiki.
Bir şey anlamadım. O kadar dörtü nereden buldun Ulaş?
Şey herkese verildi.
Herkese envanterine bakarsan görür.
Envanterine bir baksaydın.
Aa altmış dört.
Ya bir git Allah aşkına B S G ya. Kılıcın bende zaten. Lan yürü git. Şşş, Foko.
Olsun.
Siktir ya.
Kürekle vur abi. Bir şey olmaz. Ağzını.
Geldim Ulaş geldim.
Abi kazmayla vuruyorum. <laughs> Düşürdüm.
Kim düştü abi?
Hayır. Lan! Lan ulaşmış bu. Git buradan. Git buradan.
Orus.
O bende bitti ulaştır bir saniye okum bitti. Saymam. Oha.
Hadi Oğuzcan. Helal.
Sen kendine Minecraftçı mı diyorsun lan?
Olkan.
Siktim orasını.
Aa izliyordur lan o.
Hayır.
Geçen diyor parkur çekmişsin Ulaş. Helal olsun diyor.
<laughs>
Hayır.
Seni bırakmam oğlum. Renas şunu öldürelim, tek kalsın Emre. Ama hemen.
Nerede? Abi abi.
Hadi.
Lan aşağısına sen. Dur.
Hadi Emre.
Aşağı indi, ben onu öldüreceğim.
Hayır.
Al at, attım bile.
Hayır.
Buldum.
Emre tek kaldı. Emre'yi ben alırım.
Tamam abi tamam tamam. Ben de ben de.
Emre bekle beni canım.
İn aşağı.
Ol.
Burada.
<laughs>
<laughs> Burayı hak etmiyorsun.
Lan.
Arkadaşlar çok eğleniyoruz şu an yani.
Aa, düştü. Hadi Emre.
Son nokta.
Ulan şu.
Geliyorum. Emre tek kaldı Ulaş. Onu da indirirsen maç bizde.
Maç bizde diyor. Salak salak. Allah'ım yarabbim ya.
Selam canım.
Ya hiçbir şey belli değil.
Al.
Selam canım.
Düşme Emre. Düşebildiğin kadar yakına düş.
Ah be.
Ulaş kaç obsidyen var?
Hadi.
Düşme. Emre geldim.
Gel.
İki adım kaldı. İki ya da basamak.
Lan Emre'yi öldürüyorum.
Ya.
Düşürdüm.
Has. Kusura bakmayın dostlar, <laughs> dışarıdaydım göremedim demiş.
Of çok.
<laughs> Ulaş.
<laughs> Fethi. <laughs>
Abi ya.
Ya Renas bu maç daha bitmedi.
Ulaş yukarıda mısın sen?
Öyle bir salaksın ki yemin ederim.
<laughs> Yine düştün.
Ne olduğunu söyleyeyim mi size? Gittim Renas'ı yanıma T P'ledim ve yeniden düştü Renas.
Ne?
Oha oha. Ya olmaz.
Salak niye söylüyorsun? Zaten videoda göreceklerdi ya. Ulaş ikisi de yukarıda. Beyler nesini oynuyoruz biz bu maçı?
Yalnız geldiler abi. Hop o sen.
Benim için sorun yok, ben aşağıdan kazarım şey Obsidian'ları.
Oh bir daha.
Renas aşağıdan Obsidian kazalım.
Dur abi.
Tamam abi biz de buradan kazalım hadi.
Sen
Sorun yok, bende sekiz tane başta vardı zaten.
Aynen.
Geldi.
Renas düşme düşme.
Vur vur.
<laughs> düştü amına koyayım ya.
Gel buraya.
Ulaş.
Ulaş alttan kazıyorsa indirelim mi? Yağmuru kapatabilir misin Ulaş?
Ee, bir dakika bekle.
Okun var mı?
Ha bırak böyle daha fazla.
Bir tane var. İstersen bana ver, ben indireyim Ulaş.
Ah, vuruyor lan.
Ne oluyor lan?
Aaaa!
İkimize asla. Öldür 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 on bir can. Abi öldür tamam bırak.
Ulaş ölme ölme. Ulaş.
Hadi.
Ulaş.
Düştü düştü tamam abi kas kas sen.
Ölmedim tamam.
Aşağı atla ölme.
Yok yok.
Keşke öldürseydik ya. Kaç tane obsidian'ın var Emre?
On.
Ha bende de dört.
Bende de on. Renas kaç tane var?
Lan geldi. Renas arkanda.
Renas aşağıdan almaya çalış abi. Maçı kille bitirmeyelim.
Dur abi dur dur dur. Aşağı atmaya çalışıyorum.
Derken aşağı mı uçacak?
Abi ölüyorum.
Ha, o da aşağı atladı. Aa, pardon ben vurdum.
Dur.
Ulaş atlamak zorunda kaldım. Bir kalp, bir kalp kalp kurtuldum zaten.
Renas dur. Ben maçı başka bir türlü bitireceğim bak.
Okları bana atsan Emre.
Yok ki.
<laughs>
O zaman kal. Ulaş ne yapıyorsun Ulaş? Yine mi çektin kendini? Oradalar mı?
Evet.
Girelim mi?
Gelin bakayım kim kime giriyor.
<laughs>
<laughs> Belli olmaz.
Şş, Renas üç dedim ben.
<laughs> Onlar da duyuyor işte dediğinde. Bu ne oğlum? Ya git.
Renas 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 çık Renas çık.
Düştüm, düştüm. Heyecan yaptırdım. Altımdaki toprağı kazdım.
Vur vur vur. Ölecek.
Ulaş sakın ölme, Ulaş sakın ölme.
Hadi.
Git buradan git.
Ulaş sakın ölme.
Hayır.
Ya Renas cidden taktiksel oynamıyorsun ya.
Tamam sen alttakini oyala, ben üsttekini alıyorum.
Tamam.
Ben yanlışlıkla Oğuzcan'ı düşürdüm yani.
Bakalım kim gidecek?
Abi kaç dakikada bitiyor bu maç? Şey, kaç dakikası kaldı? Yoksa bu sabaha kadar sürer yani.
Yani.
Buna bir sınır koymalıyız.
Gel Oğuzcan gel. Gel beni al hadi.
Oğlum, okum olsa alırdım, ciddiyim alırdım.
Yiyorsa gel al. Gel kılıç gel. Gel.
Lan saçmalama, zaten sana kaçıyorum.
Gel kılıç gel.
Geldim, teke tek kaldık.
Emre kaç tane var şeyin?
Salak. O ya.
Emre al. Emre Emre'yi git aşağı düşür Renas.
Emre düşme.
Dur şunu kıracağım.
Geliyor geliyor Emre geliyor.
Düşürüyorum, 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 düşürüyorum. Hatta öldürüyorum Ulaş.
Emre aşağı.
Harbiden öldürüyorum. dört K beş sen düşürdüm.
Oğuzcan düştü.
Düşürdüm.
Oğuzcan da düştü.
Kaç dakika var?
Ben iki üç
Bir dakika, kaç dakika var?
Renas çabuk kır. Renas çabuk kır.
Dakikayı söyle.
Renas son iki dakikan çabuk.
kırıyorum, kırıyorum. Kaç obsidyenim var?
Ha? on.
Bende de bir iki tane kırdım. Dur.
Gel abi aynı anda gideceğiz gel.
Tamam. Sende
Evet siz baba.
Ulaş gel sen de birkaç tane kır.
kaç tane var Oğuzcan?
Sen de.
Kaç tane?
sekiz sen de.
on üç.
<laughs>
Ulaş aldılar lan.
yirmi. Ne?
Aldılar abi.
Ha, ne alması abi?
Abi onlardakine bak, bizdekine bak.
Oh. Kazmayı attım.
Beni göremeyecek bir yerdeyim ben.
<laughs>
Ulaş çabuk Ulaş.
Abi kazmayı attım.
Ah siktir.
Ulaş sen niye kazmıyorsun abi ya?
Artık kürekle vuracağım.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Ulaş sakın düşme Ulaş.
Adamlar taktik. Gel abi aynı anda çıkamayacağım da çok geridesin.
Abi kazmayı düşürdüm.
Renas bitti. Renas
Al.
Bitmiş bitmiş dur.
hangisini? Hayır bitti dedim, siz düşürdük. Daha on bir, on bir geçiyor. on ikide bitiyor.
Ulaş hadi. Hadi Ulaş.
Bir comeback.
O yüzden okul. Ulaş artık kaz zaten. Düşecek de önemli değil. Kazamazlar. Ulaş bir tane daha kaz da son. Neyse.
Lan o benim, o benim.
Geldiler. Ulaş kaz sen bir tane kaz.
Kaç ulaş saat?
on bir geçiyor hala, ciddiyim, on bir geçiyor.
Of düştüm ya. İtiyorum seni git.
Abi kaz.
Şu an kendimi hard carry gibi hissediyorum.
Kazacağım mı?
Ulaş düştü Ulaş.
Dal ulaşa, tamam sen dal ulaşa.
on iki geçiyor. Ulaş on iki geçiyor. Ulaş on iki geçiyor.
Bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Tamam bitti.
Bitti.
Bitti. Kazan o.
Köye gelin, köye gelin, köye gelin.
<laughs>
<laughs> Gel buraya.
Tamam abi in, inin köye in. Daha kapışmayın.
Sana gidiyorum, uzak dur benden.
Bak Renas şş, bak bak. Abi <laughs> deli etme beni. İnin atlayın beyler. <clears throat> Ha Allah'tan biraz kazdım ha az önce.
Köye, köye.
Tamam, herkes yanıma gelsin.
Köye.
Çok. Uf ne vurmuşum.
Gelin.
Tamam abi durun.
Birbirinize vurmayın.
Vurma.
Abi dur ben çocuğa çok
Ha.
Renas kaybettik gibime geliyor ama.
yaptım.
Bana da öyle geliyor. Siz kaybettiniz.
İlk, ilk defa kaybedeceğim.
Ulaş kazan.
<laughs> İlk oyun.
Gel Renas, Renas gel.
Nereye gidiyorsunuz var?
Ya siktir git.
Beni takip edin. Ezan okunuyor, ezan.
<laughs> Ay, durduk yere ok, ok atıyor ya.
Ee, bakıyorum neredeydi bizim mekan? Ha, gelin.
Chest'ten şey falan çıkmasın da.
Obsidian çıkmaz, merak etme. Evet beyler. İlk siz koyun.
Tamam siz, siz koydunuz mu?
İlk siz koyun. İlk siz koyun.
İlk siz koyun.
Tamam abi koy Emre koy ilk. Bak kayda, kayda al.
Renas, sen Renas dokunma. Renas dokunma. Renas dokunma.
Bilmiyorum.
Koydunuz mu hepsini?
Dur bekle ben de koyacağım.
Renas lütfen.
Hadi.
Bilmiyorum. Kaç tane?
Koyuyorum. Koydum hadi sen de koy. Oh yirmi dört.
Tamam. Ee, sizin yirmi dört tane obsidian'ınız var. Yana koyduğum benim keş.
Ben
on yedi obsidian benden. Renas sen de kendi obsidian'larını koy.
Abi
yirmi beş.
şike varsa.
Of of of.
Hile hile.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay.
Tekrardan Ulaş ve Renas Yenilmezlik serisine devam ediyor. Eee... Likelamayı unutmayın, subscriber olmayı unutmayın ve siz de eğer merdiven savaşlarına katılmak istiyorsanız ben de katılmak istiyorum yazmanız yeter.
Geçtim.
Kendinize iyi bakın.